Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda içerisinde birçok görsel ve şablon bulunduran ücretsiz tasarımlar oluşturabileceğimiz canva.com'u sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kullandığımız tarayıcıdan canva.com'a giriş yaptık. Bu videoda genel olarak web sitesinde neler yapabildiğimize bakacağız. Çok fazla detaya inmeyeceğim. Özellikle tasarlamamı istediğiniz logo olur, Instagram gönderisi olur, afiş olur. Bir tasarım varsa yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomda özel olarak sadece o tasarımı sizlerle yapacağım. Bu videoda dediğim gibi web sitesini tanıyacağız. Neler yapabildiğimize bakacağız. Şimdi her şeyden önce web sitesinde oturum açmamız gerekiyor. Ücretsiz üyelik oluşturacağız. Oturum açmadan da tasarım oluşturup bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Fakat oturum açtığımızda bazı ayarlamaları bize sunuyor. Bizi daha çok özgür kılıyor diyebilirim arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi hemen hızlıca oturum açma işlemini yapalım. Sağ üstte oturum aç butonuna bir kez tıklıyoruz. Karşımıza Google hesabı, Facebook hesabı ya da Apple iCloud hesabıyla giriş yapabildiğimiz bir ekran çıkıyor. Dilerseniz buradaki hesaplarınızla oturum açabilirsiniz. Aşağıdan ben direkt e-posta adresimle kayıt olacağım. Aşağıda kaydolun yazısına bir kez tıklıyorum ve e-posta ile kaydol diyorum. Burada bize isim soruyor. İsime Paradise Yazılım yazıyorum. E-posta adresimi yazıyorum ve bir şifre oluşturuyorum arkadaşlar. İşlem bu şekilde, ücretsiz kullanmaya başlayın diyeceğiz. Canva'yı hangi amaçla kullanacaksınız diye soruyor bize. Burada ne için kullanacaksanız onu seçebilirsiniz. Herhangi bir ücretlendirme söz konusu değil. Dediğim gibi ücretsiz olarak oturum açtık. Burada zaten bize söylüyor. Size özel tasarımlar ve şablonlar önermek için kullanacağız diyor. Ben canım ne isterse onu yapacağım diyorum. Daha sonrasında Canva Pro planını ücretsiz deneyin diyor. Canva Pro'yu 30 gün boyunca ücretsiz denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ben bunu da denemek istemiyorum. Yani şu anda ben ücretsiz olarak sınırsız hesap açtım. O şekilde söyleyeyim. Eğer Canva Pro üyeliğini alırsanız 30 gün ücretsiz olarak onu da kullanabiliyorsunuz. İlk tasarımınızı oluşturun diyor. İlk tasarımımız Instagram gönderisi olabilir. Instagram gönderisine tıklıyorum. Karşımıza boş bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Örneğin Instagram sayfanızda bir Ramazan bayramınız kutlu olsun mesajı paylaşacaksınız. Soldaki hazır şablona bir kez tıkladım. Buraya sayfanızın adını yazabilirsiniz. Buradaki yazılarda değişiklik yapabiliyoruz. Daha sonrasında aşağı iniyorum. Şu şekilde Farklı bir görsel seçiyorum. Gördüğünüz gibi Paradise Yazılım yazdığım burada da kaldı. Solda bu şekilde hazır şablonlar mevcut. Bazı şablonlarda arka planda Canva yazısı var. Onlar ücretsiz olmuyor. Şablonun üzerine geldiğinizde ücretsiz mesajı varsa tasarımın herhangi bir yerinde Canva yazısını görmeyeceksinizdir. Gördüğünüz gibi bunların hepsi ücretsizmiş arkadaşlar. Şimdi biz ana sayfaya dönüş yapalım. Instagram gönderisini bu şekilde tasarlayabiliyoruz. Başka neler yapabiliyormuşuz? Onlara göz atalım arkadaşlar. Afiş, logo, sunum. Burada görüyorsunuz birçok şey yapabiliyoruz. Instagram hikayesi, YouTube simgesi, YouTube küçük resmi de aynı şekilde buradan hazırlayabiliyoruz. Hemen hızlıca YouTube küçük resim hazırlayalım birlikte. Evet, boş sayfamız yine açıldı. Solda hazır şablonlar mevcut. YouTube kanalımız neyle alakalı ise buraya şablon ara kısmından kelime yazarak şablonları filtreleyebiliyoruz. Müzik için, yemek için, güzellik, öğretici, daha sonrasında seyahat, birçok kategori mevcut. Benim YouTube kanalım teknoloji diyelim. Teknoloji yazıyorum. Karşıma şu şekilde çıkan ilk şablona tıklıyorum. iOS işletim sisteminde bir yenilik, bir güncelleme paylaşacaksam örneğin buraya tüm detaylar. Mesela bu şekilde 30 saniyede YouTube kapak resminizi hazırlayabiliyorsunuz. Yazıyı seçiyorum. Buradan yazının rengini tabii ki de ayarlayabiliyoruz. Kırpma işlemini de yapabiliyoruz. Daha sonrasında başka bir şablona tıklıyorum. Bu da aynı şekilde ücretsizmiş. Gerçekten kendi kanalımda da kullanabileceğim güzellikte şablon buldum. YouTube küçük resmi olarak bunları hazırlayabilir, düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki nasıl indireceğim diyorsanız sağ üstte indir butonu var. Şeffaf arka plan, bunların hepsi sağında touch simgesi olduğu için Pro üyelere özel. Biz bu şekilde indirebiliyoruz. 1280'e 720 çözünürlükte, fakat herhangi bir problem olacağını sanmıyorum kalitesinde. Açıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. YouTube küçük resmim dakikalar içerisinde hazır. Başka neler yapabiliyormuşuz? Ana sayfaya hızlıca dönelim. Instagram gönderisi hazırladık. YouTube küçük resmi hazırladık. Logo tasarımlarına bakalım. Ücretsiz olarak logo nasıl hazırlayabiliyoruz? Yine aynı şekilde boş sayfamız açıldı. Bu arada açılan boş sayfaya siz kendi bilgisayarınızdan görsel de ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde YouTube küçük resmine olsun, Instagram gönderisine olsun, tüm sayfalara kendiniz görsel ekleyebiliyorsunuz. Logo tasarımından sonra hemen o işlemi de göstereceğim. Burada örneğin bir şablona tıkladım. E-spor takımı logosu olabilir. Daha sonrasında rozet logo, zaten burada oyun logosu adı altında bulunuyormuş bu şablon. Animasyonlu sizin için diyor. Aşağı inelim. Moda logosu.
Örneğin bir kitap eviniz varsa Paradise Kitabevi olarak gördüğünüz gibi logoları da bu şekilde tasarlayabiliyorsunuz. Tümünü gör butonuna basarak daha çok çeşide, daha çok örneğe erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ana sayfaya dönüş yapıyorum. Ne demiştik? Kendi bilgisayarımızdan görsel ekleyebiliyoruz demiştik. Tekrar Instagram gönderisine dönüş yapıyorum. Solda yüklemeler kısmına giriş yapıyorum. Medya yükle diyorum. Örneğin az önce indirmiş olduğumuz görsel iOS 14.4 adında görseli Instagram gönderimde kullanacağız diyelim. Bu görseli başka bir görsel düşünün. Kendi fotoğrafınızı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece nasıl upload edeceğimizi, nasıl tasarımımıza bilgisayarımızdan fotoğraf, video vesaire ekleyeceğimizi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burada görseller kısmında fotoğrafım yüklendi. Şu şekilde sürüklüyorum. Boyutuyla oynayabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarımızdan fotoğraf yükleyebiliyoruz. Delete tuşuna basıyorum. Görseli siliyorum. Hemen bir şablon seçeceğim. Şablonumuzu seçtik fakat ben ek olarak sağ üstte ya da sayfanın herhangi bir kısmına fotoğraf eklemek istiyorum diyelim. Buradan fotoğraf kısmına geliyorum. Doğa yazıyorum arkadaşlar. Örnek olarak şu şekilde sayfanın ortasına bir fotoğraf ekledim. Dediğim gibi şuraya çocuk yazarsak bu şekilde oluşturduğunuz ücretsiz şablona da fotoğraf ekleyebiliyorsunuz üzerine. Yine aynı şekilde fotoğrafların birçoğu ücretsiz arkadaşlar. Burada oluşturduğunuz tasarımları YouTube'unuzda, Instagram'ınızda, sosyal medya hesaplarınızda paylaştığınızda herhangi bir telif sorunu gibi problemle karşılaşmayacaksınızdır. Daha sonrasında bileşenler kısmına geliyorum. Burada da çerçevedir, çıkartmadır vesaire eklemeler yapabiliyorsunuz. Metin, tabii ki de yazı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada varsayılan şablonumuzda varsayılan yazı fontu ve metin kutuları mevcut. Fakat biz onları kaldırıp buraya başka metin kısmından başka bir metin kutusu ekleyebiliyoruz. Arka plan, klasörler vesaire arkadaşlar. Genel olarak tasarım oluşturma işlemi bu şekilde. Dediğim gibi birçok detay var fakat hepsini bu videoda anlatamam. Sizler kurcalayarak bilmenizi gerektirecek temel şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Daha sonrasında ana sayfaya dönüş yaptığımızda solda tüm tasarımlarınız kısmında daha önce oluşturduğunuz tasarımları buradan tekrar düzenleme yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Paylaşılanlar, marka kiti, ekip oluşturun. Buraların pek bir önemi yok. Bizim işimize yarayacak herhangi bir şey yok. Bu videomda anlatacaklarım bu kadar. Canva.com'da neler yapabiliriz genel olarak görmeye, anlamaya çalıştık. Üyelik oluşturmayı sizlerle paylaştım. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.